Selam. Şimdi herkesin gözünün önünde bir videoyu izinle alacağım. İçiniz rahatlayacak. Mesela şunu alalım.
O 3 dəfə evlənib və 8 övladı var. 1988-ci ildə aktrisa Robin Givens ilə evlənsə də, xanımı şiddət və həyat yoldaşı istismarı ilə ondan boşandı.
Şey Videoyu alabilir miyim?
Ondan Rayna və Amir adlı iki övladı oldu. Lakin 2003-cü ildə ondan da boşandı. 2009-cu ildə qızı Exodus'un ölümündən 11
Şimdi eğer bana alabilirsin yazarsa alıp koyacağım yani videoyu YouTube'a ve yorumlarını da kapatacağım çünkü bana yazmayın öyle. Ne diyor ya, anlamadım. Aa. Anladım. Neyse. Kariyeri mektebe geçmek. Tapşırık. Oo, çok güzel. Teneffüs 40 dakika. Oha. Atıştırmalık verirler. Wow. Dersler atmağa icazə verirler. Oo, ne güzelmiş. 13 yaşında değil. Türkiye'yi en çok ziyaret eden ülkeler nedir? Bakalım bir. Rusya mı? Nefret ederim. Ama dillerini konuş. Almanya. Ivana Sert geldi aklıma. Japonya. Gır gır. <laughs> Ama gır gır çok tatlı.
Güclü rəqib, daha ciddi sınav. Olympiakos Neftçi dueli.
Bu akımı yapacağım. Ve YouTube'a koyacağım. Anladınız mı? Neyse. Bay bay. Şu an çok sinirliyim. Lütfen sinirimi daha bozmayın.